Selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte unutulan kahramanlar serimizde Carmilla'yı oynayacağız. Yani neredeyse ismini bile söyleyemeyeceğim çünkü o kadar oyundan silindi, o kadar unutuldu ki Carmilla sanki oyunda yokmuş gibi davranılıyor. Ama bu videodan sonra biraz da olsun oynanmaya başlanır diye düşünüyorum. Çünkü o hasar tanklaması, o ekstradan hasar tanklarken hasar vermesi falan ciddi anlamda bayağı iyi yapıyor Carmilla'yı. Biz bugün lane'de oynayacağız. Destek olarak, tank olarak lane'de, yani her yerde her şekilde oynanılır şey Carmilla. Bunu da söyleyelim. Başlayalım bakalım. Ayakkabımızı mana ayakkabısı alacağız. Sonradan satarız. Çünkü oyunun başında mana sıkıntısı yaşıyoruz. Birinci yeteneğimizi açalım. Arkadaşlar bu arada şu son sıralar genel bir düşüş var. Sadece bende değil, genel bir düşüş var. Like ve destek yorum atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Bir like ve destek yorumu. Son iki videodur falan atıyorsunuz. Cidden çok teşekkür ederim. Desteklerinizi hissettim. Yanımda olduğunuzu hissettim. Hep birlikte şu zor zamanı atlatalım. Hepinize teşekkür ediyorum. Tekrardan başlayalım maçımıza. Ha, hala da abone değilseniz ne bileyim yani yüz bin olalım diye istiyorsanız bir abone olun. Çünkü çok deli video gelecek yüz binde. Bir de adım adım ilerliyoruz. Bakalım ne olacak. Hemen yengecimizi de alalım. Karşımızda Ruby var. Ruby kesmesi zor bir kahraman ama belli olmaz duruma göre. Şurayı ittirelim. İlk kanı verdik. Tamam, Word yengecimizi aldık. Hızlı hızlı koridorumuzu ittiriyoruz. Oh, takas. Takastan da üstün çıktık. Kanka sen ne geziyorsun ya? Harbi. Sen ne geziyorsun ya? Ciddi misiniz kanka? İlk tam arkadaşlar cennet tüyü çıkacağız. Ciddisin değil mi la? Şimdi buraya gelir birinci yetenek atar. Evet. Tahmin etmek pek zor olmamalı. Bu sırada bizimkiler ne yapıyor? Enteresan, vallahi enteresan. Hemen lane'imize bir koşalım. Cennet tüyü size farklı gelebilirdi arkadaşlar. Cennet tüyü iyi oluyor. Lan bu adam inanılmaz öne geçecek ya. Buradan gold'u sömürdü. Ben bir dört olabilir miyim? Teşekkür ediyorum. Şurayı ittirelim seri seri. Tamam, dört olduk. Karina buna girelim mi lan kule altı? Ben de sanladım onu. Aç ultini. Oğlum aç ultini.
Change. Change ölme. Ben ölmem, ben kaçarım. Sen beni boş ver kanka, ben kaçarım. Zaten benim üstüme oynayacaklar. Turtle da verdik. Hmm. Yine farklı bir takımdayız. Zaten baş ağrımdan ölüyorum. Ne olur çok kötü olmasınlar. Ne olur. Rica ediyorum. Evrene güzel bir mesaj gönderiyorum. Level'da da önümüze geçmiş. Ya takıma yardım etmem lazım. Ruby burayı hiç bırakmıyor. Araba bekle ben atayım. Change'le ne yapacaksın? Oğlum burada burada Granger burada gel. Oğlum Eudora da burada. Eudora Granger ikisinde safı yok, gel. Onları kesmezsen diğerini kestiğinin bir anlamı yok zaten. İkisini de stunladım kanka. Kesin benim kill'de gözüm yok. Çok iyi. Tamam. Nice. Hemen aşağı gidelim. Ulti atıp ikinci yeteneği attığım için ikisini de stunladık. Hoş. Biraz öyle oldu. Biraz öyle oldu. Biraz öyle oldu. Gold'da birinciyiz. İki kere ölmüş Change. Rubicim sen ne işim yok kanka. Ben seni kesemem. Sen beni kesemezsin. Hiç o yüzden birbirimizle uğraşmayalım. E, orayı veriyorsunuz ama. Ama stunladım. Gelin arkadaşlar şunu bir keselim. Misillemeyi de basayım, ne olur ne olmaz. Eudora kusura bakma sana çöküyormuşuz gibi geliyor da kanka. Evet çöküyoruz da. Taşımaya çalışıyoruz işte be canım. Dur ikisini de stunlayacağım. İkisini de stunladım bak. Kıymetimi bil. Devam, ona da devam. Tutacağım ben onu ikinci yeteneğimle, koş. Evet böyle işte. Ruby aşağı ittirdi ama yapacak hiçbir şeyim yok. Bunları yapmazsam takımı öne geçiremeyeceğim. Araba ultin gelince at ya. Hızlı gidelim. E tamam, kuleyi açamamış. Hmm, onu tuttursaydın belki.
Hadi al ultiye gidelim. Cennet düğün çıktık. Şu vahşi güç zırhını alacağım. Ondan sonra direkt bir kahin ya da Athena. Kahin çıkarız. Athena'yı boş verin. Can yenilememizi arttırır. Ultisini bana atmasın la. Çok güzel. Aha, Karina'yı kastırdık. Aha, zıplayamadı. Şuradan bir canımızı biz dolduralım. Kahin bu çara çok önemli arkadaşlar. Can yenilememizi arttırmamız için. Turtle'ı yine verdik de. Bas kanka bas. Ona değil, ona değil. Hadi buna geldik, keselim, ne yapalım. Hop. Tam geri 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 geri. Üste mi gideceğim? Bence base'e gitme. Bence base'e gitmeseydik iyiydi de. Biz daha parlayan asa çıkacağız arkadaşlar ama parlayan asadan önce kahin çıkacağım. Ondan sonra parlayan asayı çıkacağım. Aşağı go, aşağı go. Oğlum aşağı aşağı. Aşağı git. Aha. Karina aferin lan. Asist mi alamadım? Buna devam ederiz istiyorsanız. Ben stunladım onu. Kuleyi de tanklarım istiyorsanız. Devam kanka, ben onu da stunlarım sana. Bu kadar basit ya. Arkadaşlar takımınızda Karina mı var? Alıyorsunuz o Karina'yı, kastırıyorsunuz. Killleri salıyorsunuz. Sonradan köşenize çekilip o Karina'nın sadece ulti atarak kill almasını bekliyorsunuz. Bu kadar basit. Yani gördünüz, kulemin gold bariyerini sattım ama bunun karşılığında takımımı o kadar fazla öne geçirdim ki şu an bu hareket bana oyun kazandırdı. Buna mı? Hadi girelim. Alın bir de stunladım. Bir de ben stunladım. <laughs> O ne lan öyle? Adam stun manyağı oldu. Sövecek, izleyin. Beni al ki direkt ben bunların içine ultiyi atarım. üç kişiyi stunlarım. Tamam, aşağı gidiyormuş gibi göster. Aynen. Al bir de ben stunladım kanka. Can çalamaz. Çok güzel. Nice nice. Oyun döndü bir anda. Granger burada. Ölmem ki kolay kolay. Yine mi Lord'u ve şey Turtle'ı veriyoruz? Evet. Gördüm ama canım şu buff'ı almayı çok istedi. Aha, aldık lan.
Bir de ben stunladım. Ha, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben öyle hemen ölmem. Allah'ım ben nasıl bir çarım? Ben nasıl bir çarım? Çalma Karina, yeter. Sal killerimi. Sal. Nice hocam. Çekme beni. Bir base atalım mı? Yok. Hiç gerek yok ki ya. Carmilla oynarken base atmaya gerek yok ki arkadaşlar. Çünkü niye? Çünkü canımızı bekleyin. Hop. Aa şey burada lan. Görünmez olmuş bir an, göremedim. Ölmem ki. Ölmem ki. Hemen şu ormana gidiyorum. Canımı dolduracağım. Kahin çıkayım, hiç ölmem. Deli gibi can dolduracağız kahin çıkınca. Geliyorum kanka, bekle. Ah, kahin de bitti. Hemen büyüye giriyorum. İki büyü itemi arkadaşlar. Fazlasına gerek yok. Parlayan asamı çıktım. Change bye bye. Karşısı birbirine düştü. Güzel. Lan ne yapıyorsun? Oğlum sen niye böyle sürdün? Enteresan. Nazar değdirdik. Koş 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 koş. Bir kana bir de ona hasretim. Haha çaldım. Ya uf. Ben binecektim ya. Bir de teşekkürler atıyor ulan Seray. Sen bekle ama. Ah, o kili ben alayım bir. Ulti atsam ölür mü? Ölür herhalde. Onu da şey çaldı lan. Onu da Karina çaldı. Nereden geldin? Ne ara geldin? Ne ara çaldın? Zıplatamazsın beni. Şu kuleyi açabilir miyiz? Hadi geliyorum, bekle. Hadi geliyorum Can. Johnson sanki premmiş gibi oynuyoruz ha. Bas. Bas nitroyu. Bas nitroyu. Bak Karina alıyor orada killleri, bas. Ben de almak istiyorum. Boynumuzu bir çıtlatalım. Şu an rakip base'de. Ama şu kuleyi bir kişi vursa açılacak ve... Aa, ne ara orada geldik. Hop. Tamam. Kimse var mı? Kimse var mı? Hop. Oğlum kuleye vur bir tane ha. Şimdi bak ben bunları ultimi atıyorum. Sonra şöyle hepsini stunlıyorum kanka. Çaldılar benden ama olsun. Gariban gibiyiz. Yani Carmilla oynarken arkadaşlar çok da şey yapmayın. Killeri salabilirsiniz. Salın gitsin.
Aa, oğlum çok ağır. Oha kule. Kuleler bana elli kere vurdu. Ben gidiyorum şuradan bir can yenileyeceğim. Uf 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 uf. Base'den daha hızlı can yeniliyor. Net yani base'den daha hızlı can yeniliyor. Arkadaşlar kafam inanılmaz ağrıyor. Bunun arkasına bir Carmilla mı çekerim? Bir kulüp mü çekip koyarım? Yani bunun arkasına ne koyarım hiç bilmiyorum. Haberiniz olsun. Kulüp maçı bile izleyebilirsiniz. Ya bir daha Carmilla oynamak isterim de bilmiyorum. Kafa ağrısından. Ama öleceğim ya. Bari birinci yeteneği açsaydım ölmezdim. Allah belanızı vermesin. beş kişi de saldırmazsınız. Johnson bir saniye önce gelse ölmezdim. Bak çok değil. Ufak bir bir saniye önce gelse ölmezdim. Bu arada bir ve birler dışında kanalda neredeyse hiç kulüp maçı yoktur. Biz en iyisi bunun arkasında bir kulüp çekelim. Ya ölmezdim ki. Birinci yeteneği açmış olsaydık ölmezdik. Çünkü Johnson da yetişiyordu ama işte birinci yeteneği açamadan zıplattığı için Johnson da ölmüş. Allah'ım uzatıyoruz şu an, çevirirler. Yani çok bir karşıda ezilmişlik yok. Şarj kaç? Şarj on dokuz. Ulti hazır. Siz orada gelirsiniz. Ölme Change. İyi satıyoruz ha. Bak üç üçüne birden vuracaksınız. Attım hepsine ultiyi. Tamam. Şu bizi zıplatmasın daha, ben bir şey istemiyorum. Ya misilleme girmek şart değil ama misilleme girerseniz iyi olur. Arkadaşlar zırh mı çıksak ne çıksak? Gardiyan al lan gardiyan mif. Zırh çıksam şey üzülür, büyü direnci. Büyü direnci çıksam zırh üzülür. O yüzden ikisini de çıkmadım. Tamam, benim bu milyonlar içinde kesemez. Eidora ne olur? Şey günü ver. YouTube şöyle. Ya aman ya. Uf. Nasıl öldüm ben ya? Bizim change kötü zaten. Fırtına çıkışından belli de. Oyunu vermesek oyun gider gibi. Beni de rahat kestiler. Biz kötü öldük ya. O Guinevere zıplatınca felaket tellalını falan da çıkmış, bizi mahvediyor.
Kankam sen ölme. Hayırlı olsun, yenildik. Hayırlı olsun. Günü böyle kanka, günü böyle kanka. Onu bir düşürmemiz lazım da görüşü verdin canım. Kopyaya çarpma, kopyaya çarpma. Tamam, ben onu kestim. Devam bunlara da. Bunu da keseceğim. Siz onu zaten kesersiniz abi. Ben bunu darlıyorum. Tamam, güzel. Ya iş, ne kadar işlevsel olduğumuzu görüyorsunuz. Change yine mi öldün? Bu eşek Change oyun kazanacak ya, o kötü bir şey işte ya. Ben Lord alır mıyım solo? Bir bakayım dur. Şöyle bakalım. Lord canımızı azaltabiliyor mu? Azaltamıyor. Karina gelmeyecek mi Karina? Bir çarp atsan kanka. Hadi gel onu stunlayayım ya da stunlamayayım. Güzel. Lord'u çaldırmadık en azından. Bana bir orman yaratığı lazım abi. Şu canımızı fullleyelim. Şu can yenilemeyi görüyor musunuz? Harbi base'den fazla can yeniliyor. Şu an oyun iyice uz- Oğlum onu kesmedim ya, o bana evlat, ha tam öldü. Ama Lord aldık. Bir bekleyin ki bitirelim beraber. Burayı da şey yapıyorlar. Lord geliyor. Lord'la birlikte. Johnson'ın ölmesi kötü oldu. Şimdi o onlardan da doğacaklar diğerleri. Nice hocam. Hmm, tek ben kaldım, bir de Lord. İşte birinci yeteneği açsak ölmeyeceğiz. Yenilelim abi ya valla. Lord var, illa körün zorladığı gibi savaş zorluyorlar ya. Zaten Change beyinsiz bir insan. sıfır yedi gidiyor. Tanktan az kasmış ya Gold'u. Çevireceksiniz bu arada ya, karşı çevirir. Kazansınlar, daha çok hak ettiler. Karina falan şu an bir iş yapmıyor. Gidip Karina arkadan bir Granger Eudora teklemedikçe bizim için hiçbir önemi yok. Johnson gel beni al kanka, sen bunları boş ver. Çünkü bir Johnson stunlıyor ama savaşmayın bence. İyi iyi güzel, tek video olsa bile kısa olmadı. Hard maç.
Çok kötüsün kanka. Kanka çok kötüsün. Kanka çok kötüsün. Change. Sadece ölüyorsun kanka. Bas hadi içlerine doğru ben gireyim de. Stunladım hepsini. Hepsini stunladım. Ama burayı toplayamıyorsak daha bir şey yapamam gibi. Evet, daha bir şey yapamam, doğru. Benim can hemen şey oluyor da Change S ile başlayan bir şey demek istiyorum da demeyeceğim. Gel hadi Johnson, gel çarp şuna. Vay vay, sana güveneceğime dağlara taşlara güvenseydim. Sana güveneceğime dağlara taşlara güvenseydim. Bir de beni S S'ler. O zaman şimdi birazdan ne yapıyoruz biliyor musunuz? Parlayan asayı satıyoruz. Bekleyin. Karina gel hadi bak, gel gel gel, stunlayacağım senin için, kes bunu kanka. Gel Karina gel gel gel, hasar da ben yiyorum bak, stunlayacağım gel. Gelmiyor ki, gelse stunlarım da. Aferin, güzel. E ne yapacaksın? Ne çıkalım şöyle bir bakıyorum. Yeteri kadar antik Ayaz, hadi Ayaz çıkalım ya. Granger da çünkü artık can sıkmaya başladı. Tamam, ben tüm skill'leri yiyorum. Hiç problemim yok arkadaşlar. Şunu bir keselim, bu bizim başımıza bela olmasın. İtemlerimi sattığım için şu an vuramıyorum. Gene ne ara öldünüz la? Vallahi gene ne ara öldünüz kanka? Ben kaçar, bana yetişemezsin, orayı bir geç de. Change hadi gel bak, bunu baitliyorum gel. Şarj beşin altına düşünce oyun kasmaya başlayacak. Hey Johnson kanka, seninle savaşmadığım için ben orada sattım değil mi? Geri zekalı. Ben orada ölsem oyun gidecek.
E daha da bir şey yapamam. Oyaladım, ne yapayım. Lord'u bozdum işte. Aa, Change kill aldı. Change kill aldı. Lord'u ancak bu kadar oyalayabilirdim ya. Uf, çok kötüler ya. Ne yapayım ki daha? Karina neden öyle bir şey yapıyorsun? Karşının iyileri ölü. Şarjım on iki. Karşının kulesi iki kulesini aldık da. E, Lord'u alsak ne olacak ki? Lord gitmeden bizimkiler satıyor. Lord gittikten sonra bir T F yapsak. Şunu da satacağım ama hiç şeyim kalmayacak. Neyse dur, oraya gidince şey yapalım. E, ne bileyim, Karina'nın yirmi kili var da bizi taşıyormuş gibime gelmiyor ya. Çaldıracağız gibi bir his var içimde. Araba gelip bir beni alsan ne güzel olur. Gelip beni alsa çok güzel olur ya. Kim yürüyecek bu kadar yolu ya? Gel araba gel. Oh, bu video kısa olmadı, tamam. Siz tek video olarak iyi olur bu. Yine Lord geliyor. Yine Karina öldü. altmış dört saniye. Bu saatten sonra ölen bitirir abi oyunu. Ölürseniz G G, ben söylüyorum. Kaçacak şey yok onun, vur. Tamam. İyi iyi, change kill alıyor, iyi. üç kilo oldu. Dakika yirmi iki. Ölmem ölmem. Allah'ım sana şükürler olsun, bu nasıl maç? Oh, bu nasıl maç? Gitti gitti. Karşı öyle bir direndi ki helal olsun. Karşıya like'ımı ilk karşıya atacağım ya. M V P iki. Vallahi Karina M V P değil. Zaten ben saldım killleri. Change'e vermiyorum. Hadi Karina ile Johnson'a ver. Johnson'a da vermiyorum. Çok ağladı ya. yüzde on yedi hasar vermişiz. yüzde yirmi altı tanklamışız. Yani işlevli bir şampiyon. Oyun bu kadar uzarsa late'de düşüyor. Oyun başında güçlü ama late'de de yine iş yaptığımızı düşünüyorum. on nokta altı zaten Karina bir kere daha ölse M V P bizmişiz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse arkadaşlar like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hala abone değilseniz abone olarak büyük destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun. Bay bay.